Ama bu ülkede fedakarca çalışan kamu işçileri bugün reva görülenler kulaklarını tıkayanlara cevabını veriyorlar. Sendikamızın ve Türk İş'in başlatmış olduğu eylemler %16'lardan %24'lere çıktılar. Bakan %30'u aşmayın diyor. %30 değil, bizim talebimiz %50, taban ücretlerinde 1800 liraya çekilmesidir. Bundan geri adım atmayacağız. Bugün burada toplanmış olan Aile Bakanlığı işçileri, Sağlık Bakanlığı işçilerin talebi de budur. Bunu haykırmak için hep birlikte buradayız. Geçinemiyoruz, zordayız. Hep birlikte haykırıyoruz arkadaşlar. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Öncelikle gelen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası şubeleri de burada. Bizden sonra açıklamayı onlar da yapacaklar. Çünkü kamu işçilerinden sonra kamu emekçilerinde toplu sözleşme süreci. Şimdi ben basın açıklamamızı yapmak üzere Şube Başkan Yardımcımız ve aynı zamanda Aile Bakanlığı'nda 22 yıldır emek veren Erkan Başkan'ı davet ediyorum. Arkasından Şube Başkanımız Zerrin Başkan, Kadıköy Şube Başkanımız, onun açıklaması olacak ve İstanbul Şube Başkanımız Nedime Başkanımız da arkadaşlarımıza seslenecek. Ardından da sesli arkadaşlarımıza vereceğiz. Onlar da basın açıklamalarını yapacağız. Hepinize teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi söz...
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Tamam. Arkadaşlar merhaba. Aile ve Sosyal Hizmetler İşçileri olarak
Ses, ses 1 2 3.
Onu ver. Onu ver.
Ses 1 2 3.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler İşçileri olarak sesimizi duyurmak için buradayız. 2025-2026 yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecinde hükümet tarafından kabul edilemez, işçiyi alaya alan, aklıyla dalga geçen komik teklifine tepkimizi dile getirmek için toplandık. Bizi açlığa mahkum eden, emeğimizi hiçe sayan, görmezden gelen, özveriyle çalışan, aile ve sosyal hizmetler işçisini dikkate almayanlara karşı sesimizi yükselterek mücadelemizi büyütmek için buradayız. 7/24 hizmet veren, canını dişine takarak fedakarca çalışan, dezavantajları insanlarımıza hizmet eden aile ve sosyal hizmet işçileriyiz. Fedakarca çalışmanın karşılığını hakkımız olanı istiyoruz. Sadaka değil. 2025 yılı aile yılı ilan ettiniz. Bizler bu ülkenin dezavantajlı aileleri, çocukları, yaşlıları, bakıma muhtaç insanı için gece gündüz demeden çalışan Aile Bakanlığı işçileriyiz. Ne yazık ki yok sayılmaktayız. Aile yılında ailemizle insanca yaşama koşullarından yoksun bırakılmış durumdayız. Bıçak kemiğe dayandı. Haberiniz var mı? Vergi yükü altında eziliyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Enflasyon altında eziliyoruz. Tayin hakkımız olmadığı için eziliyoruz. Personel yetersizliğinden eziliyoruz. Artan mobbing karşısında eziliyoruz. Kiramızı, faturamızı ödeyemiyor, eziliyoruz. Çocuğumuza harçlık veremiyor, eziliyoruz. Artık yeter diyoruz. Çok zor koşullar altında çalışıyor, yaşam mücadelesi veriyoruz. Kamu kurumlarında çalışan işçilerle aynı işi yapmamıza rağmen daha düşük maaşlarla çalışıyoruz. Farklı farklı maaşlar iş barışını bozuyor, huzursuzluğu büyütüyor.
İnsanca ücret istiyoruz. İnsanca ücret istiyoruz.
4D'li işçiler olarak soruyoruz. Biz kamunun üvey evlatları mıyız? Pandemi, deprem, doğal afet demeden gece gündüz çalıştık. Ne kahraman ilan edildik ne de adımız anıldı. Siz evinizde otururken biz yaşlıya baktık, engelliye baktık, çocuğa baktık. Günlerce ailemizden uzak kaldık. Üstelik fazla mesai ücretlerimiz dahi ödenmedi. Hakkımız olanı almak için mahkeme mahkeme dolaşmak zorunda kaldık. Tüm bunlara rağmen 2024 yılında yetkiyi alan Öz Sağlık İş Sendikası 8 aydır toplu iş sözleşmesini yapmayarak Bekleterek bizleri mağdur etmektedir. Aile Bakanlığı işçisini de sorunlarını da göz ardı etmektedir. Kamu çerçeve protokolünün bağlayıcılığı olmamasına rağmen aylardır görüşmede diyerek biz işçileri oyalamakta, mağdur etmektedir. Alacakları grev kararında biz işçiler olarak kendilerini desteklemeye hazırız.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş.
En düşük taban ücrete mahkum edilmiş Aile Bakanlığı işçisinin dayanacak gücü kalmadı. Kasım 2024 tarihi itibariyle hala sözleşme bekleyen Aile Bakanlığı işçileri yine mağdur edilmiştir. İnsanca bir yaşam, adil bir sözleşme, onurlu bir gelecek istiyoruz. Artık beklemek değil, mücadele zamanıdır. Sefaletin değil, insanca çalışma koşullarının olduğu bir sözleşme istiyoruz. Aile Bakanlığı işçileri sahipsiz değildir. Bu kez susmayacağız. Bu kez görmezden gelinmeyeceğiz.
İnsanca ücret istiyoruz.
İnsanca ücret istiyoruz. Bu adaletsizliğe, ağır çalışma koşullarına, insafsız sömürüye hayır diyoruz. Bugün yapılan %24'lük teklifi kabul etmiyoruz. Buradan tüm kamuoyuna, hükümete, yetkili sendikaya ve ilgili tüm taraflara sesleniyoruz. Bu böyle gitmez. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Taban ücrette adalet istiyoruz. Taban ücret istiyoruz. Emek en yüce değerdir. Emeğimizin değeri verilmezse, masada çözülmezse meydanlar konuşur.
Genel grev, genel direniş.
Genel grev, genel direniş.
Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Yetkili ama etkisiz sendika size sesleniyoruz. İşçinin hakkını savunmak için meydanlara in. Mücadele et. İşçinin arkasında dur. Sahip çık. Sendikacılık böyle yapılmaz. Bu böyle gitmez. Aile Sosyal Hizmetler işçisi fazla bir şey istemiyor. Onurlu bir yaşam, güvenli bir gelecek, evine götürecek ekmek, çocuklarına sunacak bir umut istiyor.
Bugün sesimizi duymanız için buradayız. Geçinemiyoruz, susmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Talebimiz olan 1800 taban ücret artı %50 zam talebimiz tavizsiz kabul edilsin. Burada sözlerimi bir şiirle noktalamak isterim. Yeter artık, bıçak kemikte, eti geçti duydun mu? Bıçak kemikte, can dayanmıyor artık yeter, bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte! Direne, direne kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız.
Erkan Başkan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi yine Aile Bakanlığı çalışanı olan aynı zamanda Kadıköy Şube Başkanımız Zerrin Başkan'a sözü veriyorum.
Tabii. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, siz de hoş geldiniz. Aile Bakanlığı içerisinde iş barışımız fazlasıyla bozulmuşken 17 nolu iş kolu çalışanları olarak yaşamadığımız mağduriyet kalmadı. Her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. Aile yılında Aile Bakanlığı işçisine sahip çıkmadığını bir kez daha bizlere hatırlatarak memur olarak çalışan işçi arkadaşlarımıza çocukları okula gidene kadar yarım zamanlı çalışma hakkı verildi. Fakat işçi çocukları düşünülmedi. Yine bir ayrımcılığa maruz kaldık. Soruyoruz, bu ayrımcılık neden? Bizim çocuklarımız bu ülkenin evladı değil mi? KÇP dahil olmak üzere haklarımızı verin. Kimse de sabır da kalmadı, geçimini sağlayacak para da. Emeğimizi yok sayanlara sesleniyoruz. İşçinin sesini duymayanlar karşısında susmayacağımızı bir kez daha yineliyoruz. Adil bir sözleşme, insanca yaşamak, onurlu bir yaşam istiyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın iş, ekmek, özgürlük. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Evet arkadaşlar, biz İstanbul şubeleri olarak 1,5 aydan beri sesimizi her tarafta duyurmaya çalıştık. Hastane önlerinde, ek binalarda, Aile Bakanlığı kurumlarımızın önünde 17 sağlık sosyal hizmet işçilerinin sesi olmaya çalıştık. Biz bir kez daha haykırıyoruz. TÜHİS'in teklif ettiği zam oranını asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz de. Biz bu ülkenin ezilen işçileriyiz. Biz bu ülkenin Aile Bakanlığı'nda çalışan mağduriyetini gideren insanlarıyız. Biz kapının dışında olan işçiler değiliz. Bize sadece tek istediğimiz emeğimizin karşılığını istiyoruz. Sesimizin duyulmasını istiyoruz. Şu an günlük brüt ücretlerimiz 1143 TL'ye çalışıyoruz arkadaşlar.
El insaf diyeceğiz artık. Diğer kamu işçileriyle eşitlenmek doğal olarak Aile Bakanlığı işçilerinin de hakkıdır. Bundan dolayı Türk İş'in aldığı tüm kararların arkasında olacağız. Biliyorsunuz geçen haftalarda 2 saatlik iş bırakma eylemlerimiz dün itibariyle bir günlük iş bırakma eylemine dönüştü. Bugün yapılan teklifle birlikte pazartesi tekrar herhalde bir değerlendirme olacak. Bu değerlendirmenin sonucunda da tekrar eylemlerimize devam edeceğiz. Gerekirse iş bırakacağız. Örgütlü olduğumuz olmadığımız tüm yerlerde sesimizi çıkarmaya devam edeceğiz. Ayaklarınıza sağlık diliyorum şimdiden. Teşekkür ediyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Mücadele başlar. Müzakere biterse mücadele başlar. Kaldırmayın. Katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Basın açıklaması, sesli arkadaşlarımızın basın açıklaması devam edecek. Şimdi sözü onlara veriyorum.
Değerli arkadaşlar ve değerli halkımız, basın emekçileri, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün işçi ve memur sendikalarının eylemlerini birleştirmeleri oldukça anlamlı ve birbirimizden başka kimsemizin ve birleşmekten başka çaremizin olmadığının da kanıtıdır. Bizler Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri SES İstanbul Şubeleri olarak 2026-2027 yıllarını kapsayacak. Çalışıyor mu? 2026-2027 yıllarını kapsayacak toplu sözleşmeye giderken bugün burada çalışma koşullarının her geçen gün daha da kötüleştiği, sosyal hizmet emekçilerinin toplu iş sözleşmesi taleplerini dile getirmek için bir araya geldik. Basın açıklaması öncesi SES Bakırköy Şube Eş Başkanı Nezahat Özen'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Sevgili sosyal hizmet emekçileri, değerli basın mensupları, sizleri KESK İstanbul Şubeleri Platformu Dönem Yürütmesi ve SES İstanbul Şubeleri adına selamlıyorum.
Sevgili kamu emekçileri, yeni bir toplaşma sürecinin arifesindeyiz. Değerli mücadele arkadaşlarım, haklarımız, taleplerimiz ve geleceğimiz için satış sözleşmesi değil, grevli toplu sözleşme istiyoruz. 2026-2027 yıllarını kapsayacak 8. dönem kamu toplu sözleşme süreci Ağustos ayında başlayacaktır. Bugüne kadar 7 dönem boyunca sürdürülen toplu sözleşme görüşmeleri kamu emekçileri açısından büyük hayal kırıklığına neden olmuştur. 7 dönemdir yoksullaşmaya, güvencesizliğe, emek sömürüsüne mahkum edilen sosyal hizmet emekçileri adına Bahçelievler'den insanca yaşam taleplerimizi haykırıyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. Değerli sosyal hizmet emekçileri, 7 dönemdir toplu sözleşmeler maaş zammına indirgenmiş, demokratik, sosyal ve özlük haklarımız sürekli ötelenmiş, kamu emekçilerinin sesi kesilmeye çalışılmıştır. Sevgili mücadele arkadaşlarım, artan enflasyon, gelir dağılımındaki adaletsizlik, çalışma yaşamındaki esnekleşme, kamu emekçilerinin güvencesizlik, yoksulluk ve gelecek kaygısı içine hapsetmiştir. Bu tablonun sorumlusu emekçileri masada temsil etmeyen, bu orta oyunun figüran olan yetkili sendikadır. Buradan yetkili sendikaya bir kez daha sesleniyoruz. Bu kez masaya kamu emekçilerin gerçek talepleriyle oturun. İşveren gibi davranmaktan vazgeçin. Kulağınızı kamu emekçilerine ve emeklerin gerçek taleplerine açın. Değerli mücadele arkadaşlarım, toplu sözleşme sürecinde hak alabilmek için tüm kamu emekçilerinin örgütlü gücü belirleyici olacaktır. Taleplerimizin karşılanması hangi sendikaya üye olduğu fark etmeksizin tüm kamu emekçilerinin ortak ve birleşik mücadelesine bağlıdır. SES olarak mücadelemiz toplu sözleşme süreciyle sınırlı değil. Sürecin öncesi ve sonrasında da dahil olmak üzere grevli toplu sözleşme hakkımız başta olmak üzere tüm taleplerimiz için her alanda mücadeleyi sürdüreceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın SES, yaşasın KESK. Teşekkür ederim.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Şimdi de basın açıklamasını okumak üzere iş yeri temsilcimiz Emre İpar'ı buraya davet ediyorum.
Basına ve kamuoyuna. Sosyal hizmetlerin geçirdiği olumsuz dönüşüm, sosyal hizmet emekçileri olan bizlerin de çalışma koşul ve biçimlerini ASSEP sözleşmeli, sözleşmeli, ek ders karşılığı çalışma gibi kadrosuz, güvencesiz çalışma biçimlerine dönüştürmüştür. Çalışma koşullarının her geçen gün daha da kötüleştiği, personel yetersizliğine bağlı iş yoğunluğunun arttığı, çalışma sürelerinin uzadığı, mesleki standartlara uygunluğun ortadan kaldırılmaya çalışıldığı bir dönemdeyiz. Buna karşın ücretlerin giderek eridiği ve alım gücümüzün azaldığı, gerek yönetim mekanizmalarından, gerekse hizmet verdiğimiz kişiler tarafından şiddetin arttığı bir süreç yaşayan biz sosyal hizmet emekçilerinin sorunları, son ekonomik kriz ile birlikte daha da belirgin bir hale gelmiştir. Kesintisiz sosyal hizmet hizmeti sürdüren arkadaşlarımızın ulaşım, beslenme ve barınma ihtiyaçları, ek ödeme, saha tazminatı gibi haklarının ödenmesi sürekli sorun olmaktadır. İş yerlerimizde olağan işleyişindeki çalışma ortamımıza yönelik sorunlarımızın giderilmemesi, yok sayılması, pandemi, deprem gibi olağanüstü durumlarda temel fizyolojik ihtiyaçlarımızın bile karşılanmaması bize sosyal devletin ve sosyal hizmetin evrensel ilkelerinden uzaklaşarak siyasi rant malzemesi olarak kullanılmasının ağır sonuçlarını gösterdi. Hem kendimiz hem de halkımızın sosyal hizmet hakkı için biz sosyal hizmet emekçileri toplu iş sözleşmesine giderken yaşadığımız bu sorunların giderilmesi için birbirimizi ötelemeden, sendika ayrımına gitmeden haklı ve meşru taleplerimizi TİS masasına götürene kadar birlikte örgütlenmek, birlikte mücadele etmek ve masaya birlikte götürmek zorundayız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Toplu sözleşme metnimizde yer alan bazı taleplerimiz şunlardır. Ağır engelli, çocuk, yaşlı ve kadınlara hizmet veren yatılı kurumlarda, çocuk evleri koordinasyon merkezlerinde ve ilgili hizmetlerin yürütülmesinde fiilen görev yapan, kadro karşılığı çalışan sözleşmeli personeller de dahil olmak üzere istihdam biçimine bakılmaksızın tüm çalışanların ek ödeme oranlarına 20 puan ilave edilerek ek ödeme yapılmalıdır. Bakanlığa bağlı kurumlarda çalışanlara istihdam biçimine bakılmaksızın sosyal hizmet tazminatı verilmelidir. Bu tazminat özel hizmet tazminatından farklı olarak ayrıca düzenlenmelidir.
İşçi memur el ele, genel greve. İşçi memur el ele, genel greve. İşçi memur el ele, genel greve.
Meslek farklılıklarını ve meslek sorumluluk sınırlarını ortadan kaldıran, kişilere görevi ve yetkisi olmayan işlerin yaptırılmasına zemin hazırlayan sosyal çalışmacı tanımı tüm sonuçlarıyla ortadan kaldırılmalıdır. Meslek çalışmaları, mesleklerin sorumluluk alanları ve sınırları çerçevesinde tanımlanmalı, çalışanlara keyfi ve görevleri olmayan işlerin yaptırılması engellenmelidir. Mesleki çalışmalara ve meslek elemanları tarafından hazırlanan raporlara, yöneticiler tarafından bilimsel ve mesleki olmayan biçimlerde müdahale edilmesi engellenmelidir. Görevde yükselme ve ünvan değişikliğinde mülakat kaldırılmalıdır. Ek ders karşılığı çalışma kaldırılmalı, personel ihtiyacı kadrolu istihdamla karşılanmalıdır. Fiilen genel idari hizmet sınıfı işlerini yapan yardımcı hizmetler personelinin sınavsız genel idari hizmetler kadrosuna geçişi sağlanmalıdır. Yatılı kurumlarda çalışan personelin nöbet ücretleri arttırılmalıdır. Yatılı olmayan kurumlarda da gerçekleştirilen fazla çalışma ücretlendirilmelidir. Çocuk eğiticilerin kadrosu genel idari hizmetler sınıfından çıkartılarak sağlık hizmetleri sınıfına alınmalıdır. Vekaleten idarecilik kaldırılmalı, asıl idarecilik kadrolarına liyakat ile atama yapılmalıdır. Atama ve yer değiştirme yönetmeliği değiştirmeli, tayin ve yer değiştirmede hiçbir kurumda olmayan koşul ve kriterler ortadan kaldırılmalıdır. Sosyal hizmetler risk ve tehdidin yüksek olduğu bir alandır. Sosyal incelemeler, evde hizmet verilmesi gereken durumlar, güvenlik riski olanlara yönelik kurumlarda yapılan çalışmalar, çalışanlara yönelik tehditler başta olmak üzere çalışanların fiziki ve hukuki güvenliklerinin sağlanması için gerekli tedbirler alınmalıdır. 0-3 yaş çocukları da kapsayacak şekilde ücretsiz, 7/24 hizmet veren nitelikli ve ana dilinde çocuk bakım merkezleri ve kreşler oluşturulmalıdır.
İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz.
Tüm emekçilere 3600-7200 arası ek gösterge uygulamasına geçilmelidir. Bu toplu sözleşme düzeneği ile bir sonuç elde edilemeyeceğini 7 dönemdir, yani 14 yıldır mutabakat altına alınan ama uygulanmayan toplu sözleşme maddelerinden biliyoruz. Sonuç elde edilemeyeceğini demokratik bir çalışma ve özgür örgütlenme ortamı olmadığı için bürokratlar, idareciler ve siyasiler tarafından büyütülüp yetkilendirilen sendikamsı yapıdan biliyoruz. Gerek konfederasyonumuz KESK bütünlüğünde, gerekse de SES olarak bütün Ankara'da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı önünde ve tüm illerde eş zamanlı basın açıklamaları yaparak taleplerimizin karşılık bulması için bu toplu sözleşme dönemine giderken ve toplu sözleşme dönemi boyunca da iş yerlerinden, alanlardan, meydanlardan sesimizi yükselteceğiz. Ses var, umut var.
Katılım sağlayan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir.
Genel greve! Tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Basın emekçilerine de ilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sonlanmıştır. Teşekkürler arkadaşlar.
Şey var mı? Manuel var mı sende?